Kolay gelsin Erdal.
Hoş geldin Veysel abi. Gel bizim bir çayımızı iç.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim. Başka zaman. Eyvallah. Sen?
Ben ya. Ben. Yanlış görmüyorum. Rüştü ben. Rüştü.
Senin ne işin var burada?
Bayramın ertesi gün çıktım. İyi halde. Ya Veysel. Bilen bilmeyen de hortlak gördü sanacak. Eski dostlara nasıl selam vermek böyle? Gel. Gel bir sarılak kardeş gel. Gel. Vallahi karnım zil çalıyor. Hadi. Şurada bana bir kebap ısmarla da hasret giderek. Hadi gel. Hadi. Hadi.
Getir işte gözüm ne varsa karışık hepsini ortaya bir şey işte. Bana da bir kahve yapsın ustana söyle. Sade.
Hayırdır Veysel? Yoksa iştahın mı kesildi kırk yıllık dostunu görünce?
Uzatma Rüştü. Meramın neyse de gitsin.
Meramın basit Veysel. Duydum ki sepetçilere dünür oluyorsun. Vay, vay, vay. Nereden nereye? Ben yıllarca hapislerde süründüm. Metelik yok cebimde. Sen dünür oldun. Adaletin bu mu dünya?
Sen kendin diyorsun işte. Aynen dediğin gibi oğlanı evlendiriyorum. Elim sıkı. Bırak yakamı Rüştü.
Yakın bırak demekle oluyor mu o işler Veysel? Ben yıllarımı hapislerde geçirdim. Eridim, bittim, çürüdüm. Bak, bak bak. Kemiklerim bile çürüdü benim. Bak.
Tamam aslanım oyalanma hadi ver.
Ah, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Elini yıka da gel hadi. Sofra hazır.
Hayırdır Veysel? Bir şey mi oldu?
Sorma Zemzem, sorma. Rüştü çıktı bugün karşıma.
Ay Allah korusun.
Hapisten yeni çıkmış.
Ah, ne istiyormuş?
Ne isteyecek Zemzem? Para.
Ah, tam da düğün zamanı.
Neyse ben birkaç kuruş verdim eline ama... ne kadar idare eder bilmem.
Senelerdir hapiste baktın besledin adamı. Daha ne istiyormuş? E bulsun bir iş çalışsın canım.
Çok kötü oldu bu iş ya. Çok kötü. Allah vere de oğlana bulaşmasa.
Allah korusun. Gözünü seveyim Veysel. Ya Murat öğrenirse ne yaparız? Ne yapıp edip eline güzel bir para verelim. Savuşturalım gitsin başımızdan Allah aşkına.
Neyse tamam tamam ben bakarız hallederiz onu. Bak ne aldım gelinime bugün.
E daha nişanda pırlanta takarsak sonra ne yaparız Veysel? Ha kim bilir kaç paradır bu?
İyi para verdim. Ama taksitle. Ödeyeceğim ben. Öderim onu. Yaparım ben o işi. Bundan daha aşağısı olmaz Zemzem.
Biz onlarla aşık atamayız Veysel. Ya o kız bunu takmaz bile.
Ne yapacağız peki? Yüzlerine mi bakacağız? Bir şey takacağız mecbur.
Ya bu iş ayarsız diyorum ben size. Ya zaten elimizde avucumuzda ne varsa gidecek. Ya bunun mobilyası var, ne bileyim ev düzmesi var. E her şeyi de beğenmez onlar. Ömür boyu borç mu ödeyeceğiz Veysel? Zaten oğlan da istemiyor. Her halinden belli bu.
Ne yapacak peki? Silkip atacak mı bunca yıllık sözlüsünü? Ne olacak sonra? Nasıl bakacağız bu insanların yüzüne? İyi tamam siz karışmayın. Ben ne gerekiyorsa bulur, buruşturur, borç, taksit, maksit, kredi. Neyse ben hallederim o işi. Abuk subuk konuşmayın benimle ya. Ben bu utancın altında kalamam Zemzem. Ya bir defa bu yola çıkıldı artık bundan sonra geri dönüşü yok. Her taraftan geliyorsunuz üstüme be. Gelmeyin üstüme be.
Hayırdır? Yüzünden düşen bin parça. Sepetçilere dünür olun işte. Daha ne istiyorsun? Allah'tan belanı mı?
Düş yakamdan Rüştü. Bırak artık peşimi.
Ama kalbimi kırıyorsun. Böyle konuşma Veysel. Seninle kavlimiz böyle miydi?
Bunlarla beraber kamyondaki ilk kısmı sayarsak otuz iki mi etti?
He, vallahi ben de otuz iki saydım.
He, şunları bir atalım ben. Neymiş lan bunlar? Ha. Hadi lan bakalım. Huh. Lan Veysel aklınla bin yaşa lan. De bakayım bana kaç para eder bu sepetçilerin davarları?
Dur bakalım. Hele bir kimseleri görünmeden çıkaralım da hayvanları şuradan. Bakarız sonrasına.
Lan oğlum ilk kısım malı nasıl yüklediyse kamyona bunu da öyle yapacağız. Ha bu yolu geçtik mi zenginiz zengin. Hadi gel bakalım. Kamyona varınca paramızı peşin alırız takır takır. Tamam mı? Sonra da gideriz işimizin başına mis gibi kimseye çaktırmadan. Veysel iyice pazarlık edelim ha.
He. Hadi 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 hadi. Ses neydi lan? Ağaca bindirmiş bu be.
Bize ne oğlum bize ne lan?
Lan içinde adam var oğlum.
Lan oğlum bize ne lan bize ne?
Oğlum yazıktır günahtır lan. Ben kurtarmaya gidiyorum.
Lan oğlum manyak mısın? Ne halt edersen et Allah'ın cezası. Benim hapislerde sürünmeye niyetim yok.
Mehmet Rıfat Bey. Yardım edin oğlum. Yardım edin. Yardım. Yardım. Yardım.
Oğlum, bir tanem neren ağrıyor söyle bana ne olur. Bak sıcağı sıcağına anlayamazsın.
İyiyim ben anne. Bir şeyim yok gerçekten.
Hekimi uyandırdım. Yolda hemen geliyor. Allah'tan bu saatte duydu telefonu.
Ah oğlum, niye bu kadar içtin? Allah'tan baban evde yok. Ya Ziya Bey evde olsaydı? Şükriye, bak kimse duymayacak tamam mı?
Peki hanım.
Sen mi bulup getirdin oğlumu?
Evet hanım.
Adın ne senin?
Veysel'dir hanım.
Sapaktan girmiş iki yüz metreye gitmiş ya gidememiş, ağaca çarpıp sonra tarlaya düşmüş. Çocuklara baktırdım, araba tamamen yanmış. Allah'tan bu arkadaş olayı görmüş yetişmiş, yoksa maazallah.
Tamam sus. Allah esirgedi evladım. Veysel kardeş, sen bizim çalışanlarımızdan mısın?
Evet hanım.
Bundan kelli sen bizim insanımızsın. Git mutfağa bekle beni. Sonra konuşacağız seninle.
Soygun olmuş hanımı. Kırk kadar hayvan kayıp. Uçurmuşlar tepeden.
Ne?
Para istiyorsun gene değil mi?
E haliyle senin hakkın uzun için seni ele vermedim. Beni yakaladılar, içeri tıktılar. Sen çiftliğe kahya oldun. Benim gençliğim yandı, sen bey oldun.
Al şunu.
Ne o? Bu kadarcık mı?
Bu kadar var şimdi yanımda. Tamam. Akşam şeye gel. Kasaba yolundaki o eski çeşmenin arkasına gel. Bir şeyler daha vereceğim ben sana.
İyi. Adam akıllı parayla gel ha. Sonra, sonra papaz oluruz.
Borç bulacağım sağdan soldan.
O senin problemin Veysel. Beni ilgilendirmez. Hadi eyvallah.
Al şunu. Al.
Bu ne? Bu kadarcık para için mi çağırdın ayağına? Al istemez dal geçer gibi.
Lan Rüştü, bana bak. Benim tersime gitme. Elimdeki avucumdaki bütün parayı sana verdim zaten, zırnık koklatmam. Ulan yürü be, defol, defol git. Yürü.
Canın sağ olsun Veysel. Vermezsen verme. Ama illaki veren biri bulunur.
Ver.
İllaki.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.